Kuramadık sana kontak. Savaşırım senin için. On bak, karikatür gibi sanki lambak. Sensiz hayat her gün bana montak. Hoşlaşımız boşa gitti ziyana. Asla olmaz deme bana asla. Biliyorum beni bana ara.
Maybe I like this roller coaster. Maybe it keeps me high. Maybe the speed it brings me closer. I could sparkle up your eyes.
Halim direnmez. Çal beni çal, gecem gün karışalım, çağırıp kaderlere baharı al seni.
Kapattım penceremi, kapılarımı, sürgülerini bir bir çektim. Sana olan aşkımı yenebilmek için bin bir numaralar çektim ama olmadı. Kalbim durmadı. Düşmüş eline bir kez sevdanın, kaçmaya bir yol olmalı.
Bak kaldık yine yalnız. Kalktım baktım gecenin üçündeymişim. Ben nasıl bir adamım, hiç sevilmemişim. İstanbul'dan gitmeyi hep denedim.